Bugünkü bizim çıkarımımızdan aldığımız Merkez Bankası birazcık daha bir tık daha iyimser gözüküyor dediğimiz senaryoda A ya çok iki kere sıkı olacak.
Hı hı.
B belki de gerçekten, çünkü bir globalde hafif bir yavaşlamaya da gönderme var. iki bin yirmi altı revizyonunu o aşağı yönlü yaptığı için büyümesinin.
Evet, evet.
Bir de merkez bankalarının global olarak faiz indirimlerine gönderme vardı sunumda.
Hı hı.
O zaman şöyle bir şey olabilir mi? Hani bilmiyorum ama nasıl olsa reel faiz veren sağlam bir ekonomim olacağı için bana giriş olur. O girişle beraber belki yavaş yavaş da olsa, böyle krizsel değil ama resesyon olmasa da yavaşlayan bir global ekonomiyle beraber ben o zaman bunu becerebilirim. Onun için şimdi bu şeyi değiştirmiyorum. Hedefi iki bin yirmi altıyı değiştirmiyorum.
Hı hı, hı hı.
Böyle bir yaklaşım olabilir mi? Varsa neye dikkat edecek piyasa bundan sonra o zaman?
Yani böyle bir yaklaşım olabilir ama burası da çok riskli. Yani şöyle ki ya aşırıya giderse mesela küresel yavaşlama ya aşırıya giderse bu sefer ihracat kanalından ayrı bir dalga alırsak, daha da derin bir dalga alırsak mesela bu bir.
Biz de resesyona gireriz.
Eee, bu bir. <chuckles> Ha ya Ha, evet, yani aynen öyle.
Enflasyon tutar ama büyüme gider yani. <laughs> Yani.
E, bu bir. İkincisi Fed durursa, indiremeyecek bir bileşime doğru giderse.
Trump'tan sufle almış. Nasıl olsa Mayıs'tan sonra alacak Powell oradan.
<chuckles> Aynen.
Nasıl olsa banko Trump indir indir.
<chuckles>